Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Car for Sale'dayız. Görmüş olduğunuz gibi en son dükkanımızı büyütmüştük. Burada araba yoktu. Buraya arabalar aldım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi Porsche var. Müşteri geldi bir tane. Burada görmüş olduğunuz gibi Dodge var. Bu Dodge neymiş ya böyle? Çok güzel duruyor. Ben bunu böyle bilmiyordum. Neyse. Burada bir tane daha yeni Dodge var ama bu daha pahalı. Ee, ondan sonra burada birkaç tane daha arabamız var. Mesela ilk müşterimiz hangi arabaya gelmiş? Büyük bir ihtimalle Subaru'ya geldi. Bakalım buna bir. Hoş geldiniz efendim. Aynen, Subaru'ya gelmiş. altmış yedi bin istemişiz. kırk dört bin diyor. Gel biz seninle pazarlık yapak bak. elliye ben sana bu arabaya vereyim. elli bine al git. Tertemiz araba. kırk dört bin diyor. Yok. O zaman ben sana bak kırk sekiz bin diyeyim. Bu arabayı al git, tamam mı? kırk sekiz bin son fiyat. Verdim kırk sekiz bine. Tamam, kırk sekiz bine aldı. Şimdi şurada bir tane, bu araba Ford galiba, aynen. Bu arabaya ne kadar veriyorsun? kırk bin diyor. Biz bu arabayı kaça almışız? otuz beşe. Yok, satmıyorum ben bu arabayı, daha pahalıya da satarım. Aha, bir tane daha müşteri var zaten bu arabada. Sen ne kadar veriyorsun? Bir tane hasar var ama. Sen de kırk altı diyorsun. Ben sana bak pazarlıkla bu arabayı elli bine vereyim. elli bine al git bu arabayı. Verdim elli bin teklifi sana. Düşünüyorsun, tamam. Sen de aldın. Yalnız bu adam da o Ford'a gelmişti de. Neyse, şimdi biz bir bu arabaya bakalım. Kasadan çıktı bu araba. elli dokuz bin diyor. elli dokuz bine verelim ya, zaten bedavaya gelmişti araba. Bedavadan elli dokuz bin. Mercedes'e gelmiş. yüz on bin demişiz. elli dört bin diyor. Hayır, ben sana niye elli dört bine vereyim? Zaten elli dört bine almışım arabamı. Neyse, burada bir tane Porsche var. Bu Porsche da bize Çarkıfelek'ten çıkmıştı. Burada bir tane yeni Dodge'a birisi gelmiş. Hemen bakalım bir buna. iki bin on sekiz model araba. yüz bin istemişiz. altmış bir bin veriyor. on bin dolar kar. Ben sana bak, ben bunu altmış sekiz bine vereyim. Kimseye de bu fiyatı vermem. altmış sekiz bine alıyorsan al, almıyorsan vermiyorum. Tamam, altmış sekiz bine aldı arabayı. Burada başka müşteri var mı? üç tane araba satışta şu anda. Ee, burada bir tane Porsche var. Bir de burada bir tane B M W var. Bu arabayı yirmi sekiz R C'ye aldık. Yani altın gibi düşünebilirsiniz. Bu araba e, benzini bitti. Çok hızlı bir araba ama. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir tane park yeri açtık. Paramızla park yeri açacağız. Belki benzinliğe gönderebiliriz bunu. Çok hızlı bir araba. O arabayı pahalıya satarız ya da satmayız. Bir yarışlarda falan kullanırız onu. Bu Porsche'yi satarız. Buraya bir sürü araba alacağız zaten. Ee, bir bakalım, bir iki yüz seksen iki yüz otuz bin dolar yapmışken Park yerlerine bir bakalım. Yükseltmeler çekici. kırk bin dolarlık ve üçüncü park alanı da açtık. Başka nereden açabiliyoruz? Başka açamıyoruz galiba. Bakalım bir neler olmuş. Şuradan hemen zıplayarak bakalım. üç tane park alanı açılmış. Benzinliğe açılmış mı onu bilmiyorum. Neyse, müşteriler geldi. Biz müşterilere bakalım. Ee, Dodge'a gelen olmamış. Mercedes'e iki kişi geldi. Hangisi yüksek fiyat verirse ona verelim arabayı. yüz on bin istemişiz buna. Ne kadar veriyorsun amcacım? altmış üç bin. Aa, gece mi oldu? Evet, gece oldu. Şimdi Porsche ile beraber gidelim. Porsche'yi bu yüzden satışa koymadım bugün. B M W'nin benzini gitmeseydi B M W ile giderdik, ne güzel. Araba da durmuyor ya. Güzel gidiyor da durmuyor. Sıkıntısı o. O değil de B M W'yi görecektiniz. B M W çok iyi gidiyor ya. Sanayiden çıkmıyor ama niye? Çünkü altı sürtüyor sürekli. Kazanılan para iki yüz yirmi beş bin. Güzel. Güzel para. Sonraki güne geçelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Porsche'miz şu anda çok kirli. Artık süngerle uğraşmıyoruz. Çünkü direkt suyla yıkıyoruz artık. Böyle daha hızlı oluyor. Hem de daha güzel bir görüntü olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi su bayağı bir tanzikli. Uzağa kadar gidiyor. Tamam, arabayı hızlı bir şekilde yıkadık. Şimdi arabaya binelim, gidelim bakalım bir ofise. Araba pazarı açık. Önce bir araba pazarına mı gitsek ki? Önce bir araba pazarına uğrayalım. Ondan sonra dükkana gideriz. Amcacığım, bu araba ne böyle ya? iki yüz on iki bin dolar istiyorsun. Bu araba niye bu kadar pahalı acaba? Zaten paramız da yetmiyor ki. Burada bir tane Audi R S altı var. Geniş araba. Çok güzel araba ya. Paramız yeterse alalım. Param yetiyor. Ben buna ekspertiz yaptırmak istemiyorum. A B S vardır herhalde bu arabada. Ama ben bununla bir pazarlık yapayım. Direkt yüz bin düz alayım ben bunu. yüz bin düz alalım. Biz bunu yüz elliye falan satarız. Umarım. Umarım yüz elliye satarız. Tamam. yüz bin aldık arabayı. Güzel. Şimdi bu arabayı bir gönderelim. He tamam. Çekici alanı buradaymış. Direkt çekiciye gönderelim bakalım ne olacak şimdi. Buradan alabileceğimiz başka araba var mı güzel? Zaten paramız yok da bir Mercedes varmış. Bu da C L S galiba. Yok, değilmiş. Modelini bilmiyorum. Ee, başka da güzel araba yok ya zaten. O değil de bizim Porsche'miz çok şekil durmuyor mu? Buradan fotoğraf almak isteyenler alsın hemen şöyle. Alttan, tamam. Şimdi gidelim bakalım. Ofisimizin yanına geldik. Şimdi bu arabayı neden çekiciyle gönderdik? Çünkü önce bir Porsche'yi tamir ettireceğiz. Bunu da satacağımız için. Buraya koyalım bunu. Furkan ustamız bir tamir etsin arabayı. Tamam, çok da bir hasar yokmuş zaten. Hemen tamir etsin o. Biz bir R S altıyı alalım. Onu da buraya getirelim. O değil de B M W'yi biz nasıl benzinliğe götüreceğiz? Nasıl benzin alacağız biz buna ya? Şöyle bir bakalım. Araba. Aa, benzinliğe gönderebiliyoruz. Çok iyi. Ya da benzin mi alıyoruz böyle? Aa, benzin aldık. Vallahi benzin aldık. Çok iyi.
Görmüş olduğunuz gibi araba uçuyor yani. Bu araba çok hızlı bir araba. Bir de N O S var bunda. Daha birinci viteste yüz kırka kadar geliyor. Ee, bugün yarış açık olsaydı yarışacaktık birileriyle. Belki gelirler sonradan da. Belli olmuyor çünkü. Hemen şöyle dümdüz bir şekilde basalım. Yani görmüş olduğunuz gibi bu arabanın top speed'ini de denesek mi acaba? Şu arabaları bir satalım. Bunu satmayalım. Bunun top speed'ini deneyelim. Çok güzel olur. Bunu da bilmiyordum bu arada. Yeni öğrenmiş oldum. Şimdi R S altıyı alalım bir. R S altıyı götürelim. Evet, bir tane daha kaza yaptık. Gider ayak bir masraf daha açıldı bize. Porsche'yi çıkartalım, satışa koyalım. Ondan sonra R S altıyı koyalım. Bunu Furkan Usta'ya verelim. Furkan Usta tamir etsin. Porsche'yi hemen götürelim, bir satışa koyalım. Onu, bunda da güzel bir kar elde ederiz. Geçen bölüm sekiz yüz elli bine satmıştık Porsche'yi. Aynı bu Porsche'den de. Bu sefer bir milyon yazacağım. Ee, yazmayacağım. Önce bir arabayı tamir ettireceğim. Az önce vurduk ya. Neyse. Dükkana gidelim. Dükkanda müşteri var. Kaç tane müşteri geliyor? Bir sürü müşteri geliyor. Geri dönenler de var. Bakamamışız hepsine. Ee, bunlara bir bakalım. Mercedes'e ne kadar veriyorlar? Mercedes'te üç kişi var şu anda. Hoş geldiniz efendim. altmış yedi bin diyorsun. Bekleyin efendim. Hemen bekleyin. Siz ne kadar veriyorsunuz arabaya? Hızlı olursak sevinirim. altmış dokuz bin. Sen bekle. Sen ne kadar veriyorsun? yetmiş bin verirsen araba senin. Hadi bakalım. elli beş bin dolar. Sen git. Ben arabayı sana veriyorum ama yetmiş beş bin verirsen veriyorum. yetmiş beş bin ben sana teklif ediyorum. Veriyorsan al git arabayı. Tamam, yetmiş beş bine de bunu verdik. Burada bir tane adam var. Audi'de bekliyor. Ne kadar veriyorsunuz? seksen bin istemişiz. kırk üç bin diyor. Bekleyin burada. Burada bir tane amcamız var. Siz ne kadar veriyorsunuz efendim? kırk bir bin diyor. Yok, sana vermiyorum. kırk beş bine elli bin yazıp veriyorum. kırk üç bin veriyormuş. kırk beş bin de değil. Neyse, biz buna kırk yedi yazalım o zaman. kırk yedi bini hemen teklif ediyorum ben sana. Alıyorsan alırsın, almıyorsan yapacak bir şey yok. Tamam. Buna da verdik arabayı. Dodge'a bir tane müşteri gelmiş. Buna da arabayı verelim. Siz ne kadar veriyorsunuz arabamıza? yüz altmış bin istemişiz. Gayet ucuz bir fiyat. yüz dört bin mi veriyorsunuz? yüz dört bine vermiyorum ben arabamı.
Araba da pahalı bir araba yani. Biz zaten doksan iki bin almışız. Audi tamir olmuş. Audi'yi hemen götürelim. Ondan sonra Porsche'yi de koyalım buraya bir. O da yapılsın. Hasar olunca daha ucuza satılıyor. O yüzden bütün hasarlarını yaptırmaya çalışıyorum. Bunu hemen koyalım tamire. Furkan Ustam, sen tamir edersin zaten arabayı. Araba sende. Hadi güle güle. Zaten beş dakika sonra bir daha görüşeceğimiz için sorun yok. R S altıyı da götürelim. R S altı da geniş araba. Bir önceki videoda söylemiştim bunu. Gene söylüyorum. Geniş araba, güzel araba. Şimdi Audi'yi de buraya koyalım şöyle. Dodge'un yanına. Hemen yıkayalım bunu da. Artık yıkama hızlı olduğu için hiç sorun yok. Zaten çok da pis değilmiş. İyice temizledik, tamam. Şimdi senin fotoğraflarını bir çekelim. Kendimize ait araba yapalım mı arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendimize ait bir araba yaparsak da bu hangi araba olsun onu da yazın. B M W mi olsun, Tofaş mı olsun, Dodge mu olsun, Audi mi, Mercedes mi? Ne isterseniz onu yapacağım kendime ait araba. Hemen buradan bir satalım. yüz bin almışız, tam yüz bine. iki yüz bin yazıyorum ben de. Fiyatının iki katı. Tamam. iki yüz bine satışta. Hemen biz bir Porsche'yi getirelim. Porsche'yi de satışa koyalım. Furkan Ustam ellerine sağlık, ellerin dert görmesin. Hemen Porsche'yi de götürelim. Porsche'yi de satışa koyalım. Dükkana bir tane müşteri gelmiş. Hangisine geldi bilmiyorum. Hatta iki tane geliyor. Bu Porsche'yi de şöyle koyalım. Çapraz. Tamam. Geniş araba olduğu için böyle dursun bu araba. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Çok güzel araba. Bunu alın kesinlikle. yüz altmış bin istemişiz. Fazla değil zaten. Ne veriyorsunuz? doksan beş bin mi? Acaba biz kazıklandık mı? doksan iki bine almışız. doksan beş bin veriyor adam. Gel ben sana bu arabayı yüz beş bine satayım. yüz beş bin, yüz beş bin ben sana güzel fiyat veriyorum. yüz beş bine al git. Başını ağrımasın senin de benim de. bir milyon elli bin vermişiz bu arabaya. Yanlışlıkla bir sıfır fazla yazmışız. Tamam, şimdi doğru oldu. Az önce fiyatta bir yanlışlık yapmışız, kusura bakmayın. Tamam, yüz beş bine de verdik. Audi iki yüz bin istemişiz. Gayet makul bir fiyat. yüz yetmiş üç bin diyorsun. Gel yüz seksen bine ben sana bunu vereyim bak. Daha fazla da verebilirdim. Ama yüz seksen bin güzel fiyat diyorum ben sana. Tamam, yüz seksen bine güzel verdik gayet. Şimdi önemli olan bu Porsche. Direkt bunu şöyle kafadan çekelim. Yan çekmeyelim.
Şimdi güzel fotoğraf olmadı. Biraz geriden çekelim. Tamam, mükemmel. Şimdi biz bunu bir satışa koyalım. Web sayfası satılık araba. Burada Porsche'yi bir satışa koyalım. dokuz yüz bin almışız. Ee, biz buna bir milyon yüz bin yazalım ya. Çok pahalı bir araba değil zaten. Kaç sıfır oldu? Tamam, doğru yazdım. Bir daha bakalım, kontrol edelim. bir milyon yüz bin herhalde. Aynen. Tamam. Şimdi B M W'yi bir alalım. B M W ile bir top speed yapalım müşteri gelmezse. Müşteri gelirse geri geliriz zaten biz buraya. B M W'yi de bir yıkayalım. B M W de bayağı kirlenmiş yata yata. Şöyle çamurunu akıtalım iyice bunun. Ondan sonra bunun bir top speedini ölçelim. Tamam, B M W'yi de yıkadık şimdi. Bu araba çok hızlı bir araba olduğu için bu arabayı zapt etmek biraz zor. Ee, drift kiti yok ama gene de kayıyor. Görmüş olduğunuz gibi araba zaten çok hızlı. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu arabayı buraya çıkartalım. Biraz da basık olduğu için tamponu bazen değiyor alta. Yani çarpıyor. Ondan sonra da hasar alıyor araba. Ona yapacak bir şey yok. Nereye gidelim? Ormana gidelim. Ormanda biz bir basalım. Arabayı şöyle bir indirelim. sıfır yüz de ölçelim. Arabaya range kontrol yapalım. üç, iki, bir, başla. bir nokta altı saniye güzel. bir nokta altı saniye güzel. Dördüncü vites. iki yüz doksan gördü dördüncü viteste. Beşinci vites. üç yüz yirmilerdeyiz. N O S kullanacağım. üç yüz otuz altı. Ya bu araba biraz daha gitse üç yüz kırkı görür açıkçası. Ama N O S'umuz bitti. N O S bitince zaten araba belli bir yerden sonra tıkanıyor. Biz gelene kadar gece olmuş. Hemen eve gidelim. Ofise gitmeye gerek yok. Ama önce yanımızdaki benzinlikten bir benzin alalım. Benzinimiz gene bitmesin. Bir de N O S alalım. Araba gene hasar aldı. Yani fazla güçten dolayı kayıyor sürekli araba. O yüzden hasar alıyor sürekli. Ee, N O S ekle. Benzin ekle. Tamam. Gaza dokunmam yetiyor. Araba kayıyor. Durmuyor ki. Karavana geldik. Şimdi uyuyalım bakalım bir. Görüyorsunuz yani hasar alıyor sürekli. Durmuyor. Araba durmuyor. Dursa zaten sorun olmayacak da. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ee, üçüncü bölümde zaten bölümün sonuna gelmiş oluruz. Yani B M W'miz var. Büyük bir ihtimalle üçüncü bölümde yarış yapıp satarız bunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.